Merhaba arkadaşlar, ben Pelin Dilek, Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. I E E E D E U iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Bu videomuzda da, e, tanıtım tasarım ve kardeş öğrenci kolları sorumlumuz Efe Tuncer'le beraberiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Dokuz Eylül Üniversitesi I E E E Topluluğu Yönetim Kurulu Dış İlişkiler Sorumlusu Efe Tuncer. Tanıtım, tasarım ve kök sorumluluğunu ben üstleniyorum. Tanıtım tasarım olarak biz ne yapıyoruz? Kulübümüzün YouTube, Instagram, Twitter, LinkedIn sosyal medya içeriklerini yönetiyor. Kulüp içerisindeki özel gün postları, kulüp sayfası tasarımları ile uğraşıyoruz. Tanıtım tasarım topluluğumuzun marka değerini ve imajını temsil ediyoruz. Topluluğun tanıtımını en doğru ve en etkili şekilde yapmaya çalışıyoruz. Sosyal medyada paylaşılacak postlardan, branda tasarımlarından, etkili eşan-, e, etkinlik eşantiyonlarından ve yapılacak her türlü tasarım bizim sorumluluğumuzda. Kulüpte teknik yönümüzü geliştirirken aynı zamanda sosyal ve iletişim becerilerimize gelişmiş, gelişim sağlamış oluyoruz. Öncelikle kulübümüzün hedef aldığı kitle mühendislik öğrencileri ve geleceğin mühendis, mühendis adayları. Hedef kitlemiz nedir diye sorarsak, mühendislik sınırlarını zorlayarak bilim ve teknoloji alanındaki gelişmeleri sadece takip eden değil, aynı zamanda bu gelişmelere katkıda bulunan mühendis adayı arkadaşlarımız. Tanıtım tasarım ekibi olarak, kulüp olarak tanıtım tasarım ekibinden beklentimiz, kulübümüzün tanıtım tasarımında ve sosyal medya platformlarında kulübümüzü daha tanınır duruma getirerek bizlere destek olmaya çalışmaları. Tanıtım tasarımda görev almak isteyen arkadaşlarımızı memnuniyetle aramızda görmekten, e, memnunluk duyarız. Kök projesi nedir? Kök projesi I E E E Kardeş Öğrenci Kolu Kök projesi olarak amacımız projede, e, Türkiye'de var olan kollar arasında karşılıklı bilgi paylaşımını ve iletişimini sağlayarak öğrenci kollarının birbiri ile teknik ve sosyal etkinlikler yapmalarına yardımcı olmaktır. Türkiye'deki en önemli ve başarılı öğrenci iletişimini sağlayan projeye destek olmaktayız. Kardeş öğrenci kolu olarak her sene başında belirlenen kardeşlerimizle bu her sene değişmekle birlikte ikili veya üçlü kardeşlik olur. Sene içerisinde belirli zamanlarda iletişime geçerek ya da bir araya gelerek kollar arasındaki bağlantının zayıflamamasını sağlıyoruz. Bir araya geldiğimiz zamanlarda kök oyunlarıyla herkesin birbiri ile tanınıp, tanışıp iletişime geçmesine ve herkesin kaynaşmış olmasını hedefliyoruz. Kardeş kollarımız haricindeki kollarımızla da iletişime geçerek bilgi, haber ağı oluşturarak I E E E Türkiye'deki etkinliklerden ve bilgilerden haberdar olmaktayız. Bunlarla birlikte kendi kulübümüz içindeki üyeler arasındaki samimiyeti ve etkileşimi sıcak tutmak amacıyla sosyal, sportif ve kültürel etkinlikler düzenleyerek sıkı bir bağ oluşturmaya çalışıyoruz. I E E E Dokuz Eylül olarak sizleri de aramızda görmek, teknolojiyi herkesin kullanımına açmayı hedefleyerek sosyal sorumluluğun bilincinde olan ve mühendisliğin etiğine her zaman bağlı kalabilen mühendisler yetiştiren kulüpte sizleri aramızda görmek çok isteriz. İletişim bilgilerimiz, bizlere ulaşmak isterseniz iletişim bilgilerimiz ekranda gördüğünüz gibidir. Gerek mail yoluyla gerekse telefon numaralarımızdan sorularınızı e, gerek dış ilişkiler sorumlusu ben Efe Tuncer, gerekse iç ilişkiler sorumlusu Buğra Erdönmez arkadaşımıza iletebilirsiniz. Kulübümüzün iletişim kanalları ise ekranda gördüğünüz gibidir. Instagram sayfamız, Twitter sayfamız, e, YouTube kanalımız ve Facebook hesabımız. I E E E, sağlığınıza dikkat edin, I E E E ile kalın.
Teşekkürler sunum için Efe. Teşekkürler izlediğiniz için.